2015 yılında düşük derecelerde emekli edildik.
İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır.
Biz 45 yaşında reisen emekliyim. Diğer emsallerimiz gibi çalıştırılamadık. Bizler de diğer emsallerimiz gibi 3000, 3600 ek göstergeden, derece ve kademelerden yararlanmak istiyoruz. Bizlere de bir derecenin verilmesini sayın büyüklerimizden arz ve rica ediyoruz.
Düşünüyorum. Bugün asgari ücret altında bir emekli maaş alıyorlar, geçinemiyorlar. Yıllarca ailelerinden ayrı vatan savunmasında yer aldılar, vatanı korudular. Şu anda ne yazık ki bu kahramanlar siteleri koruyorlar.
Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Milli Savunma Bakanım Yaşar Güler. Kim ne istediyse aldı, ya da ne istiyorsa veriliyor. Lakin uzman çavuşlar mevzu olduğunda kanun, yasa, yönetmelik, yönerge değiştirilemez oluyor. 38 yıldır onların bahtına sadece şehadet düştü. Herkes hakkını alırken en mağdur Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uzman çavuşları kaldı. Bizler siz büyüklerimizden, 45 yaş kıstası nedeniyle resen emekli edildiğimiz için kaybettiğimiz hakkımız olan bir dereceyi ve subay astsubaylarımıza verilecek olan ek tazminatın, uzman çavuşlara da verilmesini istiyoruz. Bu vatan yiğitlerini, Anadolu'nun kerpiç evlerinin çocuklarını, hak dağıtılırken unutmayın lütfen.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şeref ve haysiyetini her şeyin ve herkesin üzerinde tutarım.